Pro PHP hocam hoş geldiniz arkadaşlar. jQuery derslerimize başlamış bulunduk bu dersimizde. Bu dersimizde jQuery kütüphanesini indireceğiz. Ondan sonra sayfalarımıza ekleyeceğiz ve kullanımını göstereceğim size. jQuery arkadaşlar JavaScript'te bir kütüphanesidir. Yani bir JavaScript kütüphanesidir. JavaScript ile yaptıklarımızı daha da geliştirmek için kullanılan bir özellik gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen şöyle yapalım. Öncelikle browser'ımızı açıyoruz. jquery.com adresine giriyoruz. jquery.com adresine girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi burada download bölümü var. Plugins bölümü var. Öncelikle size isterseniz onu göstereyim. Yeni sekme açtığınızda jQuery ile ne yapabileceğinizi anlarsınız. Görmüş olduğunuz gibi burada isimler var. Calendar, takvim demek arkadaşlar. İşte Rotation jQuery plugin. Ondan sonra baktığınızda slider, Ajax loading gibi şeyler göreceksiniz. Yani jQuery ile bir slider yapabilirsiniz. Ajax loading dediği arkadaşlar sayfa dolarken ekranda çıkan neyler? Efektler. Yani bu gibi şeyleri jQuery ile yapabilirsiniz. jQuery'yi bugün günümüzde neredeyse kullanmayan yok arkadaşlar. Çok yaygın bir dil mi desem artık ne desem arkadaşlar. Yaygın bir script arkadaşlar. Hemen bakalım şuradan. <laughs> Şöyle index.php sayfam var. Ben çalışmalarımı asphocam.com adresinde göstereceğim size. Siz WAMP Server'da veyahut da XAMPP öyle bir şeydi sanırım. Onda deneyebilirsiniz arkadaşlar çalışmalarınızı. Yani herhangi bir serverda, sunucuda, hosting'de veyahut da local host'ta çalışmalarınızı test edebilirsiniz. Ben asphocam.com'da deneyeceğim. Asphocam.com'u domain ile hosting.com'dan almıştım. Domain ile hosting.com'dan. Bunu biliyorsunuz zaten. Şimdi bu dersimize öncelikle jQuery'yi indireceğiz. Daha doğrusu zaten şöyle yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada jQuery'nin sürümleri var. Download'a tıkladım. Ondan sonra buradan 2.0.3'e şuradan Download Compressed Production jQuery 2.0.3 diyorum. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa geliyor. Bunu Ctrl A diyorum. Ctrl C ile kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Ctrl A, Ctrl C kopyaladım. Daha sonra ben projeler klasörümde jQuery'de bir bölüm oluşturdum. Index.php'm var. JS klasörüm, bir de içerisinde jQuery JS diye dosyam var. Notepad ile çalışacağım. Ne yapıyorum? jQuery JS'me kopyalamış olduğum plugin'i Ctrl V ile yapıştırıyorum. Ctrl V ile yapıştırdım. Daha önceden ben yapıştırmıştım zaten. Ve Ctrl S ile de kaydediyorum arkadaşlar. Kaydettikten sonra sayfama bunu import etmem lazım. Import etmem için şu görmüş olduğunuz script type, text JavaScript, js, jQuery.js'yi yazmanız lazım. Yani klasör bulunduğu konumu ne yapıyoruz? Gösteriyoruz. Server'ımı attığımda da bakın FileZilla ile asphocam.com'dayım. FileZilla ile ne yaptım? Burada JS klasörüm var ve de index.php sayfam burada bulunuyor. Buradan hızlı bir şekilde sayfalarımı test edeceğim, göndereceğim. Şimdi ilk çalışmamızı, ilk örneğimizi yapalım. Yani jQuery sayfamıza eklenmiş mi, çalışıyor mu onu görmemiz lazım. Nasıl yapacağız onu? Şöyle yapacağız. Mesela bir paragraf yazalım arkadaşlar. Basit bir paragraf olsun. Şöyle ne diyelim? Pro.phphocam.com'a hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz. Şöyle. Şimdi normalde JavaScript zaten kendisinde tanımlı oluyor. JavaScript kütüphanesi. Yani JavaScript nelerde? Browser'larda zaten direkt tanımlanıyor. Algılıyor browser'lar onu. Fakat jQuery'yi eklemezseniz browser algılamayacaktır. O yüzden mesela biz burada alert dersek, alert özelliğini kullanırsak, on click özelliğini biliyorsunuz eğer JavaScript derslerini aldıysanız. Mesela ekranda JavaScript mevcut yazsın. Mevcut. Evet, JavaScript'i böyle test ediyorduk. Yani JavaScript çalışıyor mu? Index.php sayfamı atıyorum. JS klasörümü daha önceden atmıştım zaten. Arkadaşlar sayfamı atıyorum. JS klasörüm burada ve içindeki dosyam da burada. Şimdi sayfamda test edeceğim. asphocam.com'da sayfamı yeniliyorum. Evet. Üzerine tıkladığım anda bana bir bildirim vermesi lazım. Prompt box, bir pop-up box, artık her ne diyorsunuz. Uyarı vermesi lazım. Görmüş olduğunuz gibi JavaScript mevcut diyor burada. Uyarıyı aldık. Yani demek ki JavaScript'i destekliyor. Peki jQuery'yi destekleyip desteklemediğini nasıl anlayacağız? Şöyle yapacağız. Şu yazdığımı siliyorum alerti. Onun yerine dolar diyorum. Dolar işareti. Ondan sonra dolardan sonra this, dolardan sonra parantez içerisinde this diyorum arkadaşlar. This bu demek. Nokta hide. Yani bunu sakla diyorum. Tıkladığım anda hide özelliğini, JavaScript hide özelliğini ne yapacak? Bize gösterecek. This demek arkadaşlar kütüphane, jQuery kütüphanesindeki ne yapıyoruz? Hide özelliğini çağırıyoruz. Bu nesne tabanlı programlamaya giriyor biraz. O yüzden pek detaya girmeyeceğim bu konuda. Nesne tabanlı programlama bilmeyeniniz büyük ihtimalle çoğunluktadır. Şimdi Ctrl S ile kaydettim. Şimdi index.php sayfamı tekrar gönderiyorum. Evet. Şimdi sayfamı tekrar yenileyim. Paragrafıma tıkladığımda ne yapması lazım? This hide özelliğini çalıştırması lazım. Yani bu yazıyı tıkladığım anda gizlemesi lazım. Tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ekrandan sildi. This hide özelliğini gösterdi. Evet, böylelikle JavaScript, jQuery'yi ne yaptık? Import etmiş olduk, eklemiş olduk PHP sayfamıza ve de ilk çalışmamızı, ilk örneğimizi yapmış olduk arkadaşlar. Bu dersimiz bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.